Dermasil Estetik'ten merhabalar. Bugün sizlere makyajla ilgili birkaç tane tüyo vermek istiyorum. Makyaj yaparken ilk dikkat etmemiz gereken şey cildimiz. Özellikle nemlendirici kullanıyoruz ve mutlaka makyaj altı bazları kullanıyoruz. Natural ve soft makyajlarda daha toprak tonları, gül kurusu tonları ve mat renkler kullanıyoruz. Yüz hattımızla ilgili problemlerimiz varsa bunları yüz kontürü yaparak giderebiliriz. Fakat bunu yaparken lütfen doğallığın dışına çıkmayalım. Yüzümüzde minik küçük kusurlarımız olabilir. Gözlerimiz ve göz kapaklarımız hafif düşük olabilir. Gözaltı çukurlarımız olabilir. Bu küçük kusurlarımızı giderebilmek için küçük püf noktaları vereceğim. Göz altlarımızda morluk ve çukurluk varsa ilk önce morluğu kapatmamız gerekiyor. Eğer üzerine direkt concealer uygularsanız gözünüzün altındaki morluk maviye dönüşerek daha çok ön plana çıkar. Onun için önce morluğu gidermek için kırmızı renkte bir baz kullanıyoruz. Üzerine fondöten uygulamasını yaptıktan sonra en son concealer'ımızı uyguluyoruz. Eğer çukur bir göz yapınız varsa açık renklerde concealer uygulamanızı tavsiye ediyorum. Göz kapaklarımızda düşüklük varsa yine orta tonlarda, toprak tonlarında bir farla tam da şu köşelerimizi biraz daha çekik ve kaldırmak için yuvarlak bir fırçayla uygulama yapıyoruz. Sadece dış kısmına. Burada lütfen kaş ve göz aralığımızı da dikkate alalım. Kaş ve göz aralığınız dar ise kaş diplerini açık tonlu farlarla aydınlatalım. Genelde sorulan natural makyaj çok renkli makyajlar değildir. Bunun için lütfen bu anlattığım bütün işlemleri yaparken soft ve pastel renkler kullanalım. Bir de dudaktan bahsetmek istiyorum. Eğer dudaklarınızı daha dolgun göstermek istiyorsanız lütfen dudak kalemiyle etrafına taşırarak çerçeve yapmayınız. Daha dolgun dudaklar için ilk önce açık renklerde bir concealer dudağınıza uygulayınız. Daha sonra kendi dudak çerçevenizden kalemi uygulayınız. Sonrasında sürmek istediğiniz açık tonlarda bir ruj, pudra ve tekrar orta hatta, yani tam olarak buralara açık ve parlak tonlarda bir ruj ya da parlatıcı kullanmanız dudaklarınızı daha dolgun ve sağlıklı gösterecektir. Bir makyajı tamamlayan en önemli unsurlardan birisi de allıktır. Allık uygulamaları yaparken yine yaptığımız makyaj ve cilt tonumuz tabii ki çok önemlidir. Genelde şeftali tonları, eğer kontürümüz biraz koyuysa daha onu dengelemek için uyumlu tonlar, toprak tonları kullanmak makuldür. Bunun yanı sıra en önemli şeylerden ve hiçbir zaman vazgeçemediğimiz şeylerden biri olan highlighter uygulamaları da yanlış kullanıldığında çok çirkin görüntüler ortaya çıkartıyor. Highlighter uygulamalarınızı sadece yüzünüze aydınlık verecek şekilde uygulamanız tavsiyemdir. Çirkin kadın yoktur, kötü makyaj vardır.